Hayırlı pazarlar arkadaşlar, bir kez daha videomuza hoş geldiniz. Evet, şu anda arkadaşlar şu anda Yunanistan çevresinde, Balkanların güneydoğusunda arkadaşlar şu saat itibariyle görüyorsunuz. Evvelallah yağışlar arkadaşlar kuvvetli bir şekilde başlamıştı. Durumda şu an Trakya'ya yavaş yavaş yaklaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, akşam saatlerinde arkadaşlar Trakya'da oldukça kuvvetli bir yağış bekleniyor. Trakya'da su baskını seller yaşanabiliyor arkadaşlar. Akşam saatlerinde 5-6 gibi saatlerinden sonra arkadaşlar bayağı bir kuvvetli bir yağış bekleniyor. Trakya için dikkat diyelim. Evet, şöyle akşam 7-8 gibi arkadaşlar Trakya devam ederken Marmara Denizi üzerinden arkadaşlar bir yağış geçişi olabilir. Kıl payı İstanbul'u etkileyebilir arkadaşlar. Daha çok Bursa etkilenecek gibi. Ardından Marmara'nın doğusuna kayıyor arkadaşlar. İnşallah öyle bir görüntü var. İstanbul'a asıl kuvvetli yağış arkadaşlar yarın sabah saatlerinde bekleniyor ki bayağı kuvvetli gök gürültülü, şimşekli arkadaşlar, fırtınalı bir yağış arkadaşlar öyle görünüyor. Evet, yağış esnasında arkadaşlar yıldırım, fırtına görülebilir. Dolu ihtimalle bir ihtimal olabilir arkadaşlar. Evet, bu gece arkadaşlar yine Batı Karadeniz'de de Marmara Doğusu'nda kuvvetli yağışlar görülürken yarın öğleden sonra tekrar Marmara Doğusu ve Batı Karadeniz'de şiddetli yağışlar bekleniyor arkadaşlar. İki kere, yani bu gece ve yarın öğleden sonra iki dalga şeklinde arkadaşlar Marmara Doğusu ve Batı Karadeniz çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. İstanbul'da yarın sabah arkadaşlar saatlerinde bir yağış beklenirken öğleden sonra bir geçiş daha olabilir. Şu anki tahmine göre arkadaşlar öğleden sonra bir yağış geçişi daha görülebilir sabahki yağışın ardından. Bu sistem iki dalga şeklinde ilerlemesi bekleniyor arkadaşlar. Biri bu gece, biri de yarın öğleden sonra arkadaşlar. Orta ve Batı Karadeniz, Marmara, kuzeyi etkilenme ihtimali var arkadaşlar. Kuzey ve doğusu. Evet, ardından bir müddet arkadaşlar şöyle yağışın Sinop çevresinden şöyle azalması bekleniyor arkadaşlar. Yani Orta Karadeniz'in ileriye geçmemesi bekleniyor şu anda sistemin. Evet, ardından arkadaşlar birkaç gün şöyle güneşli, parça bulutlu bir hava olabilir. Cuma cumartesiye kadar. Belki cumartesinden sonra arkadaşlar bir sistem daha inşallah belki görebiliriz. Onu da inşallah takip edeceğiz. Avrupa'da çünkü bir sistem bekleniyor arkadaşlar. Bakalım Avrupa'da beklenen sistem ne durumda? Evet, ayın 20'si gibi arkadaşlar bakalım Avrupa'da beklenen sistem ne durumda arkadaşlar.
Evet, şu anda ECM efendim bakarsak arkadaşlar daha iyi olacaktır. Ay 20'sindeki sistemde arkadaşlar biraz etkileyecek gibi şu anda görüntüye göre görüyorsunuz. Çünkü çok kuvvetli bir şekilde arkadaşlar gelişmekte bu sistem. Evet, bu sistemi de inşallah akşam değerlendireceğiz arkadaşlar. GFS'ye de bir bakalım şöyle öğle güncellemesine. İnşallah. Evet, bu sistemi görüyorsunuz arkadaşlar. Kuzeye doğru ilerlemesi beklenirken 20'sinden gelen sistem arkadaşlar sonra beklenen sistem GFS'ye göre biraz daha kuvvetlenmiş görünüyor. Evet, inşallah ayrıntılar vereceğiz arkadaşlar. Bugün akşam saatlerinde Marmara Trakya arkadaşlar, Marmara'nın güneydoğusu, doğusu ve Batı Karadeniz'de geceden itibaren İstanbul'da arkadaşlar ve yarın İstanbul'un Marmara doğusunda Batı Karadeniz'de kuvvetli yağış ihtimali arkadaşlar hala devam ediyor. Evet, inşallah son güncellemeler arkadaşlar kaçırmayın derim. Akşama inşallah akşam güncellemesinde aktaracağım inşallah. Hepinize iyi pazarlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.